Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Happy Mod nasıl yüklenir? Ve gördüğünüz kadarıyla Happy Mod bende yüklü. Ve şimdi Happy Mod'u yüklemek için şeyleri yapmamız gerekenleri söylüyorum. Google'a giriyoruz ve şuradan Happy, doğrusu HP Y Mod son sürüm yazıyoruz. Ve yazdıktan sonra buradaki bu tuşa tıklıyoruz. Tıklayınca arkadaşlar, bu arada bir yanlış yapmış olursam sizden çok özür dilerim. Yani özür diliyorum. Ve burada yanlış yok. Şimdi burada şimdi indir tuşuna tıklıyoruz. Burada her şeye evet demeniz gerekiyor. Yoksa asla inmiyor. Dosya yani indirilemiyor. Ve siz karşınıza ne çıkarsa çıksın yapın. Bir dakika, ben size göstereyim. Şimdi sildim mesela Happy Mod'u. Google'a geri giriyorum. Buradan şimdi indire tekrar tıklıyorum. Dosya zararlı olabilir diyor ama biz yine de evet demeliyiz ve burada aça tıklıyoruz ve burada hepsini yükle diyoruz ve en sonunda burada birazcık beklemeniz gerekiyor. Çünkü Happy Mod birazcık yükleniyor ve burada bitti değil, aç tuşuna basmanız lazım. Ve Happy Modumuz yüklenme durumunda. Buradaki uygulama cihazındaki fotoğrafların, medya ve dosyaların erişir izni verilsin mi? Buna izin vermeniz lazım. Ve inşallah beğenirsiniz. Bye bye.